The mothership is on its way. We're going to make it. Bishop 1 to all transports. Report status.
Bishop 2, standing by.
This is Bishop 3. We've taken some hits. 2 bulkheads down. We'll be all right.
Bishop 4, standing by. Bishop 5, standing by. Bishop 6 reporting unidentified contacts. Get ready for company.
Peki gençler, Homeworld 2'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Tam olarak kaldığımız yerdeyiz ve yolculuğumuz, daha doğrusu savunmamız tüm hızıyla devam edecek. Karşıda Hiigara, evet, ve önünde de Hiigara'nın gururu ana gemi. Yeni ana gemimiz. Bu nedir hiçbir fikrim yok.
Hyperspace jump successful. The core is operating at full capacity.
Peki.
We made it.
We have reached the Hiigaran system. Vaygr forces are being reported in all sectors. They will know we have arrived.
Group 2, stay on top of them. Engage capital ship. Group 1 copies.
6 crew transports are inbound to dock with the mothership. A Vaygr carrier has been detected in the area. The transports are under attack and require immediate assistance. At least 4 transports must dock with the mothership to meet minimum crew requirements.
Strike group, prepare for assault.
Peki. Mürettebat ihtiyacını karşılamak için o taşıyıcı gemilerden en az 4
Weapons set to full power. Group 2, show no mercy.
Group 1, standing by.
tanesini kurtarmamız gerekiyor gençler.
Group 1 copy.
Recommend construction of additional resource collectors to increase harvesting efficiency.
Peki. Ben bir grup interceptor, bir grup da bomba üreteceğim.
Production underway.
Bunun dışında şunu da hemen
Roger.
Resources locked in.
kazı kürek işlerine gönderelim. Bir tane daha üretelim.
Production underway.
Evet. Ve şunların peşine takılıp gidelim bakalım neler olacak.
Acknowledged. Reporting. Group 1. Reporting.
İkili gruba ayırırsam sanırım daha etkili olabilir.
Ready. Roger.
Ya da küçük gruplara ayırırsam etkili olabilir.
Strike group, prepare for assault. Group 1 copy.
Interceptor squadron complete.
Acknowledged. Strike group, prepare for assault. Strike group, attack order confirmed.
Arkada da bir saldırı var. Şunları oraya gönderelim.
Strike group coordinates locked in.
Group 1 reports enemy contact.
Confirmed.
Strike group, prepare for assault.
Pursuing targets.
The Vaygr carrier is launching reinforcements.
Confirmed. Ready.
Use bombers to destroy the carrier's fighter facility.
Group 1 standing by.
This will prevent it from sending further reinforcements.
Ready.
Şunlar da gelsin.
Strike group, prepare for assault.
Threat eliminated. Transport Bishop 1 is safe.
Şimdi ilk oyunda da vardı. Ana gemilerin alt bölümleri vardı. Bakın Fighter Facility, burada makineler yani motorlar falan filan, bunlara saldırabiliyordunuz ama bu kadar önemli değildi.
Strike group under enemy attack.
İkinci oyunda bunlar biraz önemli oldu gençler.
Strike group under enemy attack. Copy.
Group 1 designated.
Group 1 reporting.
Strike group attack order confirmed.
Drawing heavy fire.
Herkes bir şeyler yapsın.
Strike group to battle positions.
Attacking capital ship.
Reporting.
Strike group attack order confirmed.
Group 1 reinforced.
Strike group to battle positions. Reporting.
Strike group, prepare for assault.
Strike group prepare for assault.
Peki.
Copy.
Roger.
Standing by.
Group 1 reinforced.
Show no mercy.
Dağıtın şurayı. Yardım. Hayır, sen buraya gel.
Roger.
Strike group to battle positions. Strike group prepare for assault.
Şu grubu da evet, o da carrier'a devam etsin.
Engage capital ship. Copy.
Subsystem target acquired. Group 2 reporting.
Alt sistemi yok ediyorsunuz. Sub sistemi.
Subsystem target acquired.
Vaygr fighter facility destroyed. The carrier can no longer build reinforcements.
Nereye gönderelim? Onu da şuraya gönderelim.
Strike group attack order confirmed.
Roger.
Şimdi bunları bence
Reporting.
Subsystem attack confirmed.
engine'ı yok edelim.
Strike group under enemy attack.
Heavy fire confirmed.
Acknowledged.
Crew transport docked. Subsystem and engineering personnel transferring.
The mothership now has additional construction capabilities.
Peki.
Corvette facility available for construction.
Yavaş yavaş devam ediyoruz.
Acknowledged. Confirmed.
Group 10 designated.
Şunları da grup 0 yapalım ve kazma küreye devam etsinler.
Resources locked in.
İşler biraz karışık görünüyor. Çok.
Hyperspace signature detected.
Hadi be. Düşman birliği mi geliyor?
The Vaygr are using frigates to attack the transports. Some appear to be equipped with heavy anti-fighter weaponry.
Tamam.
Threat eliminated.
Şimdi grup 2 gelsin.
Transport Bishop 2 is safe.
Şuraya destek versin. Şunlar karşı tarafa gitmeye devam etsin. Şu da karşı tarafa gitsin.
Confirmed. Moving to destination. Ready.
Hatta onu buraya, neyse onu da karşı tarafa gönderelim.
Ready. Strike group, prepare for assault.
Under attack. What's the call?
Confirmed.
Under fire. Requesting orders.
Peki.
Group 1 reporting.
Biraz dağınık oynuyoruz gençler ve bu hiç hoşuma gitmedi. Buradaki tüm interceptorları kaybettim sanırım.
Group 1 reporting. Reporting.
Gelin ve şurayı dağıtın.
Strike group to battle positions. Reporting.
Strike group to battle positions. Roger.
Copy.
Bombacılar gelin. Biz bir bombacı ekibi üretmiştik. Nerede?
Reporting.
Ready.
Group 2 reinforced.
Strike group attack order confirmed.
Peki. Oranın da başı biraz dertte görünüyor.
Roger.
Ama sanırım
Strike group prepare for assault.
Interceptor'lar orayı götürecektir.
Acknowledged.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Reporting.
Siz indirsenize artık şunları.
Receiving transmission from Hiigaran Defense Grid. Allied forces are arriving.
Production underway.
Pride of Hiigara, this is Captain Soban of the fleet Farron Shah. Looks like you could use a hand. Attention all Sobani, pick your targets and engage.
Tamam, Kaptan Soban Hiigara'nın gururuna seslendi ve yardıma ihtiyacınız var dedi. Bize destek olmak için geldiler.
Group 1 copies.
With the help of Captain Soban, we should be able to save the rest of the transports.
Kim saldırıyor ya?
Strike group receiving fire.
Threat eliminated.
Under attack. What's the call?
Transport Bishop 3 is safe.
Strike group to battle positions.
Threat eliminated. Transport Bishop 4 is safe.
Strike group attack order confirmed.
Peki. Ya benim bütün birliklerim geride kalmış gençler. Gelmiyor.
Confirmed.
Kimse gelmiyor ve beni zor duruma sokuyorlar.
Strike group attack order confirmed. Group 1. Strike group to battle positions.
Standing by.
Group 1 reporting. Group 2 copies.
Grup 2 niye defansif görünüyor?
Aggressive tactics confirmed.
Agresif olmaları lazım.
Fire at will. Enemy neutralized. Awaiting orders.
Threat eliminated. Transport Bishop 5 is safe.
Tamam. 5. nakliye gemisi de güvende.
Roger.
Strike group to battle positions.
Bak şunlara ya.
Copy.
Strike group, prepare for assault.
Gelsenize kardeşim. <laughs>
Copy.
Siz de gidin şunu indirin.
Capital ship locked in. Confirmed. Group 1. Roger.
Group 1 assigned.
Confirmed.
Copy.
Hepiniz şunu indirin.
Ready.
Sen nesin abi?
Enemy destroyed.
Bunlar da interceptor'mış.
New orders. Group 1.
The Vaygr frigates have been destroyed.
Strike group.
Under fire. Requesting orders.
Group 1 reinforced.
Aslında oldukça güçlü bir filomuz var ama çok dağınık görünüyorlar.
Group 1 reporting. Engage capital ship.
Copy.
The Vaygr carrier is retreating.
Group 1.
It must be destroyed before it can escape.
Tamam, bir şekilde savunmayı başardık.
Capital ship locked.
Şimdi tek hedefimiz var. Buradaki carrier'ı indirmek olacak. Nereye kadar? Şu hedefe ulaşmasını engelleyene kadar sanırım. Ki yönünü oraya doğru çevirdi.
Local resources exhausted, fleet. Moving on.
Güzel. İndirin bakalım şunu.
Group 1. Group 1 copies.
Corvette Facility. Evet, şunu da araştıralım.
Production underway.
Yani hazır hale getirelim. Çatışmalarla o kadar uğraştık ki onu bize verdiğinden haberim bile yok gençler. Açıkçası zor bir oyun. Evet. Birinci bölüm biraz zorlayıcı başladı. İkinci bölüm biraz daha zorlayıcı başladı.
Group 1 copies.
Birkaç tane interceptor üretelim mi bilemiyorum. Bence bunun için yeterlidir. Eğer farklı bir saldırı gelmezse, yani yeni bir saldırı gelmezse, düzeltelim. Yeni bir saldırı gelmezse sanırım başarılı şekilde bu işi bitireceğiz.
Group 1 has defeated the enemy.
Group 1 standing by.
Under attack. What's the call?
The Vaygr carrier has been destroyed.
Mothership.
Peki.
Corvette subsystem complete. Gunship corvettes now available for construction.
These ships are effective when used against fighter-class vessels.
Fleet, this is Captain Soban. The Homeworld system will soon be overrun by Vaygr forces. Their objective is to capture the mothership. You must get the Pride of Hiigara out of here. The enemy will follow, and in doing so, you will buy the homeworld some time. Soban out.
Peki.
Captain Soban's mission will be to track down the location of the Vaygr leader. His fleet has been dispatched. He will remain in contact with us.
Tamam, şimdi ana dünya ele geçirilmek üzere diyor. Ana gemiyi buradan çıkartmamızı istedi. Ve onlar da en azından
Gunship squadron complete.
düşmanın yerini tespit etmek için biraz zaman kazanacaklarmış. Falan filan, öyle bir diyalog geçti gençler.
Group 1.
Bizim buradan çıkmamızı istiyor. Çünkü ana gemiyi ele geçirmemeliler dedi. Bakalım, göreceğiz.
Standing by.
Group 3 designated.
Gunship grup 3 yapalım. Tüm grup 1 buraya gelsin.
Group 1 reporting.
Tüm grup 2 de buraya gelsin.
Strike group coordinates locked in.
Bir neye sahip olduğumuzu görelim.
Group 2 copies. Strike group moving into position.
Grup 0, siz kazma kürek işine devam ediyorsunuzdur umarım.
Group 10 copies. Collection confirmed.
Yeni bir şeyler verdi sanırım. Onlara da bir bakalım.
Pulsar gunships now available for construction. These ships are effective when used against Corvette-class vessels.
Peki. Araştırmamızda herhangi bir şey şu an yok. Tamam. Pulsar Gunship.
Production underway.
Şundan da üretelim. Yani korvet sınıfı gemileri ilk seride hiç kullanmamıştık. Burada kullanmayı deneyebiliriz.
Group 1.
Şimdi tüm gemileri
Docking with mothership.
Group 2 reporting.
docking yapacağım.
Docking with mothership.
Ready.
En azından sağlık durumu kötü olanlar, hasarlı olanlar toparlanabilir.
Group 1 copies. Group 2.
Ve anladığım kadarıyla bunların gelmesini bekleyeceğiz gençler.
Docking signal green.
Şu aşamada videoyu biraz hızlandırabilirim ya da küçük küçük kesmeler yapabilirim. Bunların hepsi gelip dok olduktan sonra neler olduğunu gösteren anlatımları size veririm. Ve bölümü sonlandırırız.
Pulsar Gunship Squadron complete.
Çünkü evet, şunun buraya gelmesi bayağı uzun sürecek.
Group 1 copies.
Strike group moving into position. Group 2. Strike group coordinates locked in. Group 3 copies. Standing by.
Group 3 reinforced.
Evet, korvet sınıflarını üçerli gruplar halinde veriyor.
Group 2 copies. We're coming home. Group 3 reporting.
Strike group coordinates locked in.
Bu birazdan dok olacak.
Acknowledged.
Modeller gerçekten çok iyi.
Crew transport docked.
Mürettebat.
Research staff and science teams transferring.
New research options available.
Tamam, bilim adamları, araştırma ve bilim adamları bunun içerisindeymiş. Araştırma ve bilim adamlarıyla ilgili mürettebatı teslim etti. Oo, bu bayağı hasar almış.
Copy.
Şuna bakın. Kaç tanesini kurtarmayı başardık? 3. 3 de arkada 6. Totalde 6 taneydi sanırım ve 6'sını da kurtarmayı başardık.
Standing by.
Bence başarılı bir görev oldu.
Group 1 standing by.
Crew transport docked.
Group 2 standing by.
Sensor crews transferring.
Show no mercy. Group 3 reporting.
Mothership sensor systems are now operating at full capacity.
Show no mercy. Group 1 reporting.
Tamam, sensör sistemleri de hazırmış. Gerekli mürettebat transfer edildikten sonra artık geminin sensör sistemleri de tam kapasite çalışabilir durumda. Bu arada ana geminin modellemesi de değişti. Yani değişti dediğim daha iyi oldu. Mesela ilk oyunda, ilk seride şurada bir boşluk vardı. Şöyle içeriye doğru girip çıkıyordu ve güverte burasıydı. Şu anda güvertenin neresi olduğunu tam olarak ayırt edemiyoruz.
Mothership.
Arkada motorlar, bunlar yoktu. İşte şurada bir kapak vardı. Bu kapak açılıp kapanıyordu gençler. Hala daha öyle mi bilmiyorum. O aşamaya geldikten sonra, en azından carrier falan ürettikten sonra bunu göreceğiz. Daha iyi, daha detaylı görseller var diyebilirim.
Copy.
Yalnız şunlar çok hoşuma gitti. Carrier gemileri. Carrier demeyelim de transporter gemileri, taşıyıcı gemileri, nakliye gemisi de diyebiliriz. Ki doğru olan nakliye gemisi sanırım. İki tane daha geliyor. Diğeri bayağı uzakta. Biraz daha bekleyelim. Aslında görev bitmiş durumda fakat hangi mürettebatın teslim edileceğini ve bize yeni bir özellik verip vermeyeceğini görmek için videoyu devam ettiriyorum. Scout. Scout'lara şu an ihtiyacımız yok. A. Level 1. Level 1. Evet, artık böyle bir şey de var. Sahip olduğunuz her şeyi seviye atlatabiliyorsunuz. Hatta bazılarının hem hızı hem armor'u var gördüğüm kadarıyla. Biz bunlarda sadece hız level'ı mı yapıyoruz?
Upgrade complete.
Yani çok da önemli değilmiş ama vuruş güçlerini yükseltmek daha iyi olabilir. Ama şunlar da korvetlerde belki bir etkisi olabilir. Yani hızlandırma ve kalkan gücü. Ana gemi. 1000 mi?
Upgrade complete.
Ana geminin hızı. Ana gemi hareket edebiliyor mu ki hızı olsun?
Peki. Bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunu o kadar uzun zaman önce oynamıştım ki ana geminin hareket ettiğini hatırlamıyorum. En azından birinci seride ana gemi hiçbir zaman hareket etmiyordu. Sadece bir görevde asteroidlerin içerisinden geçerken hareket ediyordu. Onun dışında hiçbir hareketi yoktu. Ne oldu? Bunlar birbirine mi takıldı? Peki. Armorunu, evet, yani dayanıklılığını arttıran bir update'miş. Bence gerek yok. Zaten bunu üretmek ne kadar ki? 400. Yani. Peki gençler, siz niye böyle takıldınız?
Confirmed.
Şunu pasif yapabilir miyim? Pasif olsun.
Stand down. We're on hold.
Evet.
Acknowledged.
Onu yönlendiremiyorum ama en azından pasif yaptım. Şunu kurtarmak için bir işe yaramış gibi görünüyor. <laughs> Tamam. 2400 kaynağımız var şu anda. Evet, şu anda araştırmalara bu kaynağı kullanmak istemiyorum. Çünkü neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum gençler. Biraz daha para yaptıktan sonra.
Crew transport docked.
Peki. Biraz daha.
Engine and power plant crews transferring.
Engine performance increased to normal levels.
Tamam. Makinelerin performansını ya da iticilerin diyebilirim.
4 crew transports docked. We have met minimum crew requirements.
Tamam. En az düzeydeki mürettebat şu an sağlandı. Asgari düzeydeki mürettebat da diyebiliriz. Yani ihtiyacı olan mürettebatın minimum seviyedeki olanını şu an ana gemiye karşıladık. 5 ve 6 numarada dock olduktan sonra kaydı bitireceğiz. Onlar bize ne verecek? Hep birlikte izleyip görelim.
Crew transport docked. Elite fighter pilots transferring.
Pardon.
Elite bomber squadrons launching from mothership.
Elite Bomber diyor. Peki.
Group 2 reporting.
Onları grup 2'ye dahil.
Copy.
Oo.
Group 2 reporting. Group 2 copies.
Bir şey söyleyeyim mi? Grup 3'ü biz buradan çıkartalım.
Reporting.
Grup 3'ü grup 5 yapalım.
Group 5 designated.
Elite Bomber'ları da grup 3
Ready.
Group 3 assigned.
yapalım.
Group 1 reporting.
Hatta Elite Bomber'ları normal bomber'ların içerisine de dahil edebilirim.
Copy.
Neden olmasın?
Group 2 standing by.
Roger.
Group 2 reinforced.
Strike group coordinates locked in. Reporting.
Şunları da grup 3 olarak tutmaya devam edelim.
Group 3 designated.
Group 2 copies.
Çünkü normal bomber'ların bir grubunu zaten kaybettik.
Reporting.
Sadece 5 tane kaldı. Elite bomber'larla normal bomber'lar arasında ne fark var ki? 391, 439, 670.
Ready.
Oo. <laughs> Yani daha hızlılar, daha
Copy. Confirmed.
Roger.
iyi vuruyorlar ve kalkanları çok daha güçlü.
Copy.
Sanırım upgrade edilmiş versiyonları, yani level 1, level 2 upgrade edilmiş versiyonları olabilir.
Ready.
Crew transport docked. Elite Corvette crews transferring.
Elite Corvette. Peki.
Elite Corvette squadrons launching from mothership.
Group 3 copies.
Tamam. 6 tane verdi.
Ready.
Şunları da grup 4 yapalım.
4 designated.
Group 4 reporting.
Crew transports returning to base.
We cannot allow the mothership to fall into enemy hands. Coordinates set for the Sarum system. There, we will regroup our forces and mount a counteroffensive. All ships, stand by for hyperspace.
Peki. Kaynaklar toplandı diyor. Bak bunu sevdim. Ve atlayış yapıyoruz. Görevi tamamladıktan sonra kaynaklar otomatik olarak toplanıyor. Bunun için zaman harcamamıza gerek yok. Çok iyi. Görev tamamlandı. Gençler, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki bölüm tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.